Suriye'de kaçırılan Milliyet Gazetesi foto muhabiri Bünyamin Aygün, Hatay'ın Reyhanlı Cilvegözü sınır kapısından Türkiye'ye giriş yaptı.
Terlikle mi geldiniz burada?
Ayakkabılarım çok güzelmiş, aldılar bu arada, onu söyleyeyim.
Bu arada Erhan Seven.
Ayakkabılarımı aldılar.
Yaklaşık 40 gün önce Suriye'de kaçırılarak rehin tutulan Milliyet Gazetesi foto muhabiri Bünyamin Aygün, Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde bulunan Cilvegözü sınır kapısından Türkiye'ye giriş yaptı. Hatay Vali Yardımcısı Mehmet Eriş ve gazeteciler tarafından karşılanan gazeteci Bünyamin Aygün, yaşadığı mutluluğu rüya gibi diyerek dile getirdi.
Ya tabii ki bir gazeteci olarak çok acı ve zor günler yaşadım. Yaklaşık 80 milyonluk bir ülke vatandaşıyım. Umudumu hiç kaybetmedim.
Cilvegözü sınır kapısında meslektaşlarının sorularını da cevaplandıran Aygün, çok acı ve zor günler yaşadığını belirtirken İsrail casusu olmakla suçlandığını, yaklaşık 20 günün elleri kelepçeli ve gözleri bağlı halde sorguda geçtiğini kaydetti.
Benim de casus olduğumu düşünüyorlardı. Sonuçta ne olursa olsun elleriniz kelepçeli, gözleriniz bağlı. 3-5 günde bir yeriniz değiştiriliyor sürekli.
Nerede tutulduğunu bilmediğini belirten Aygün, kendisine psikolojik baskı yapılıp yapılmadığı yönündeki soruyu ise yani casuslukla suçlanıyorsunuz, savaşın olduğu bir ülkedesiniz, fiziki işkence yapılmadı ama sorgu normal bir sorgu olmuyordu. Ama şunu söyleyebilirim ki beni kaçıran örgüt El-Kaide bağlantılıydı diye yanıtladı.
İşkence yapılmadı açıkçası ama tabii ki sorgu normal bir sorgu olmuyor. Yani bu dünyanın hiçbir yerinde böyle olmaz. Bir de beni kaçıran örgüt El-Kaide bağlantılı bir örgüttü.
Ümidini son ana kadar kaybetmemeye çalıştığını da ifade eden gazeteci Bünyamin Aygün, ilk 20 gün her gece Türkiye'de olduğunun rüyasını gördüğünü ifade ederken kendisini halen rüyada gibi hissettiğini söyledi.
Şu anda daha benim için bu gerçek değil. Hala ben rüya görüyorum. Çünkü alındığımda ilk 20 gün her gece bu rüyayı görüyordum.